Engeller küçük tepeciklersiniz. Sizi ezer geçerim.
Mix a little bit of weed with a little bit of cash with a little bit of this with
Canım senin bu karaktersizliğin Uludağ'ın zirvesinden mi geliyor?
Basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bak oraya, oraya bas, yeri sildim.
Ya Sinem! Allah Allah! Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Ho ho ho! Ben vampirim. Vampir mi? Yani kanını emmeye geldim. Woohoo! Yani sen şimdi benim kanımı mı emücükleyeceksin? He, emücükleyeceğim he. Ulan Türkiye'de adam akıllı vampir bile olunmuyor be. Allah sizin belanızı versin. Ya bela okuma, nereye gidiyorsun? Daha boynumu emücükleyeceksin.
Anne, ben geldim. Baba, neredesin? Abi hadi maça gelmiyor mu?
Me, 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 me.
Don't mess with my crew.
Let's go!
Nap time.
Omuzumda ağlayan bir sen çok ister.
Sasha, what the fuck are you doing?
It's my self noise.
Shut the fuck up, you're gonna get us found. Everyone shut the fuck up.
Hello, Susie. Hello, Peppa. We can be friends again, if you say sorry. I'm sorry I said you cheated, even though you did cheat.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla.
Ben sevdim. Deliler gibi sevdim. Değer verdim. Ama sonunda ne oldu biliyor musun? Hayatımın amına koydum.
Sizce aşk nedir?
Aşk, aşk bir havuzdur. Gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok. Peki neden? Beni arkamdan ittiler.
İçinde biten gonca güle
Kanka çok tatlısın ya. Keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilsem. Sen de benim gibi yalan söyle o zaman.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Bak ısrarla illa köpek olacağım diyorsanız sadık kalmayı öğrenin. Havlamayı değil. Bence beni eleştirmeye vakit ayıracağınıza kendi yediğiniz haltları düzeltmek için uğraşın. Çünkü çok zamanınızı alacak.
Yeter artık Emin. Ayrılmamız gerekiyor. Hiç ortak noktamız yok. Hem ayrıca ben seni aldattım.
Hani ortak noktamız yoktu?
Bana boş laf.
B C A Production.
Ötesi var yalnızı yalnız seninle aldattım.
Uh, mix a little bit of weed with a little bit of cash, with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be uh.
Larin Azadnebu.
Larin Azadnibu.